Uzmancoin YouTube kanalından herkese merhabalar. Bybit borsasının katkılarıyla her hafta sizler için sunduğumuz ve hazırladığımız Kripto Manşet programı başlıyor. Yine dolu dolu bir haftayı geride bıraktık. Amerika'da Donald Trump'ın gözaltına alınması ve daha sonra Florida'daki evinde dolar çöküyor açıklamasını yapması, MicroStrategy'nin yeni Bitcoin alımları, Twitter'ın logosunu Dogecoin logosuyla değiştirip daha sonra yeniden mavi kuşa döndürmesi, gerçekten yoğun bir hafta geride kaldı. Fransa'da olaylar devam ediyor. BlackRock'ın ofisi bile basıldı bu hafta. Gerçekten birçok konu var konuşacağımız, muhtemelen çoğunu zaten yetiştiremeyeceğiz, zamanımıza sığdıramayacağız ama Burak hemen bir hoş geldin diyelim sana.
Hoş bulduk Hakan.
Evet, MicroStrategy ile başlayalım. Bir haftada ikinci alımını yaptı. Geçtiğimiz hafta 24 Mart'ta daha doğrusu 6455 Bitcoin alımı vardı. Bu haftada bir açıklama geldi ve 1045 Bitcoin alımı resmen açıklandı. MicroStrategy'de ortalamasını ciddi ciddi düşürmeye devam ediyor. Neler söylemek istersin?
Evet, 140 bin Bitcoin'e ulaştılar galiba toplamda. 140 bin Bitcoin gerçekten ciddi bir miktar.
Evet.
Geçen hafta bir yüzde hesaplaması yapmıştık. %0.7 gibi bir rakam söylemiştik herhalde. Yani bu artmaya devam ediyor artık.
Evet.
%1'e kadar çıkacak muhtemelen. Daha da ötesine gidebilir. Michael Saylor'ın tabii ki bütün Bitcoin'leri alacağım gibi bir sözü vardı. Mümkün değil ama bu yine de bu hedefe doğru bayağı bir alım yapacak gibi gözüküyor.
Evet.
Şimdi MicroStrategy bu alımları yaparak aslında bir anlamda ortalama da düşürüyor yani. Geçtiğimiz hafta yaptığı alımla beraber ortalama düşmüştü, maliyet ortalaması. Bu alımla birlikte biraz daha aşağı çekildi. Çünkü daha önce yüksek 50 bin dolarlardan bile Bitcoin almıştı. Ama tabii bu noktadan sonra fiyat düşerse yine ortalama yüksek kalacak. Orasını bilemeyiz tabii ki. Ama yani bu alımların sürmesi piyasa için elbette olumlu. Yani MicroStrategy aslında şöyle bir tepki var. İşte fiyat Bitcoin aldıktan sonra ters indikatör oluyor ve fiyat düşüyor diye. Ama kısa vadeli olabilir. Yani 30 dakika içinde, bir saat içinde düşüp düşmemesinin çok bir anlamı yok.
Tabii.
Ve düşüyor da zaten baktığımızda genel olarak.
İnsanlar biraz da ondan tepki gösteriyorlar.
Yani evet, çok kısa vadeli düşündükleri için eğer düşüyorsa, mesela düştüğünü düşünüyorlarsa MicroStrategy alım yaptıktan sonra short açın, para kazanın yani eğer böyle bir durum varsa bunu yapabilirler.
Yani. Evet.
Ama kurumsal alımların yapılıyor olması, hala bunun devam ediyor olması Bitcoin başta olmak üzere bütün kripto sektörü için kesinlikle umut verici ve olumlu gelişmeler.
İnatla da almaya devam ediyor. Yani bu herhalde politikasından, tabii buna yönelik çok açıklama yaptı ama herhalde vazgeçmesi kısa orta vadede imkansız gibi değil mi MicroStrategy'nin artık?
Yani öyle görünüyor aslında baktığımızda. Tabii Michael Saylor'ın geçmişte 2013'tü yanlış hatırlamıyorsam bir Bitcoin'e dair açıklaması da var. Orada şu anki söylediklerinin tam tersini söylüyordu. Ama tabii insan zaman içinde çok değişebilir.
Tabii.
O yüzden geçmişteki o ifadesiyle bugünden bakıp yargılamak çok da doğru olmayabilir. Ama yani elbette sonsuza kadar Michael Saylor, MicroStrategy Bitcoin alacak ve hiç satmayacak gibi bir senaryo olamaz. Bir noktada satacaktır. O noktanın ne zaman geleceğini de artık biraz Bitcoin fiyatı belirleyecek.
Tabii.
Bitcoin fiyatı yükselmeye devam ettikçe yani muhtemelen onlar da satmayacaklardır. Ama nasıl bir dünya önümüzdeki yıllarda ekonomik koşullar nasıl gelişir?
Tabii.
Tüm bunlara bağlı olarak da satabilirler elbette. Yani kesinlikle satmayacaklar gibi bir durum bence yok.
Yani ki ödeme yapmak isteyebilirler. Belli satmak zorunda kalabilirler. Dediğin gibi dünyanın nereye gittiği şu anda hani birçok konu.
Ya elbette yani Bitcoin de satılır. Çünkü hani Bitcoin'le dolar almak için satıyorsanız yanlış bir karar.
Evet.
Ama Bitcoin'le ihtiyaçlarınızı karşılamak için Bitcoin satıyorsanız bu zaten Bitcoin'in aslında işlevlerinden birisi yani.
Tabii. Tabii.
O yüzden satılabilir tabii ki.
Şimdi hemen o zaman Donald Trump konusuna geçelim.
O konuya geçmeden önce Bybit'ten söz edelim. Programımızın sponsoru Bybit'in yeni bir kampanyası var. Hatta devam eden bir kampanya aslında geçtiğimiz hafta başladı. 25.000 USDT'ye kadar bir ödül havuzu var ve iPhone 14 ile Apple Watch SE ödülü var. Yani bu ödülleri kullanıcılar basit görevlerle alabiliyorlar. Yani bu basit görevler nedir? İşte para yatırmak veya işte küçük miktarlarla alım satım yapmak. Bunları yapanlar arasından seçilecek kişilere ödüller verilecek ve aynı zamanda 25.000 USDT'lik havuzdan da pay alacaklar. Bununla ilgili katılmak için açıklamada bulunan linke tıklayabilirler ve oradan da detaylara bakabilirler.
Donald Trump konusuna geçelim. Gözaltına alınıp tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldıktan sonra Florida'ya geçti. Mar-a-Lago'daki evine geçti ve orada bir konuşma yaptı. Biden hükümetini çok sert şekilde eleştirdi. Eleştirirken de dolar çöküyor dedi. Bir gün sonra hatta bir açıklama daha yaptı. Çin yuanı dedi birinci rezerv paralarda birinci olabilir gibi bir açıklaması da var bir gün sonra. Ama o dolar çöküyor ilk açıklaması çok konuşuldu. Bu bizim en büyük yenilgimiz olacak dedi. Gerçekten hani Amerika'da aslında söylenmemiş sözleri de söylemeye devam ediyor Donald Trump. Yani ne kadar eleştirilse de seviyesi eleştirilir, tarzı eleştirilir ama bazı sözleri de işte Irak-Afganistan savaşları geçmişte çok sert eleştirmişti geçtiğimiz senelerde.
Hani insanların hiç alışık olmadığı tarzda böyle net konuşuyor. Bu dolar çöküyor açıklaması da bazı yerlerden tepki aldı. Ama destek olan da oldu, doğru söylüyor diye. Hatta bir altın standardı yasa tasarısı bile getirildi Amerika'da o gün. Neler söylemek istersin? Sen katılıyor musun bu dolar çöküyor anlatısına diyelim?
Yani doların <clears throat> çöküyor olduğunu şu anda net söyleyemeyeceğim ama yani dolarda çok ciddi sorunların olduğu açık. Bu zaten birçok insanın kabul ettiği bir şey. Şu var, bir kere şu anda enflasyon kontrol altına alınmaya çalışılıyor Amerika'da ve bunda Fed ne kadar başarılı oluyor onu da görüyoruz açıkçası.
Evet.
Yani şu anda enflasyon oranı %6 Amerika'da ve çok ciddi faiz artırımları yapmalarına rağmen bu seviyede.
Tabii.
Ve bundan sonra da faiz artırımı Fed baktığımızda çok da yapamayacak. Yani bu konuda hep eli titreyerek belki 25 baz puan faiz artırımı yapabilecek veya zaten onun ötesi olmayacak muhtemelen.
Tabii.
Çünkü yani buna devam ettikleri müddetçe ekonomi başka yerden patlak veriyor. İşte bankacılık krizlerini gördük. O yüzden artık bu bir ciddi bir sarmal haline dönecek gibi.
Tabii.
Yani enflasyonu kontrol edemiyorsun, faizleri artırdın, faizleri düşüreceksin, tekrar enflasyon yükselecek. Yani bu işin içinden çıkılmaz bir hal olabilir. Diğer yandan tabii Çin yuanı ile ilgili de çok ciddi gelişmeler var son haftalarda. Zaten bunu geçtiğimiz haftaki podcast'te geniş yer ayırmıştık ve sen orada yorumlarını paylaşmıştın. Rusya'da da bu arada en çok işlem gören birinci döviz olmuş yuan'da.
Evet.
Yani daha önce dolarken şu anda yuan onun yerini aldı.
Evet.
Bu sadece Rusya'da böyle olacak değil. Böyle küçük küçük ülkelerden de, ülkeleri tam hatırlamıyorum. Belki sen hatırlarsan paylaşabilirsin. Onların devlet başkanları işte dolardan çıkmakla ilgili açıklamalar yaptı son zamanlarda.
Evet, bir Kenya yaptı. Bir Brezilya ile Çin arasında bu yönde bir yuanla yapalım, yerel paramızla yapalım gibi bir anlaşma oldu. Yani birkaç Afrika ülkesi de vardı öyle, evet.
Evet. Evet, aslında bu durumu bir anlamda El Salvador da başlattı diyebiliriz.
Tabii.
Çünkü sonuçta Bitcoin gibi bir parayı resmi para olarak kabul etti bir ülke. Ve dolar da tabii resmi para olmaya devam ediyor El Salvador'da ama dolara alternatif bir Bitcoin duruyor orada.
Tabii.
Yani bu dolardan çıkmak isteyen ülkeleri de bir örnek teşkil edebilir elbette. Yani onlar da dolar eğer bunu ne kadar başarabilirler, bu konuda ekonomik, sosyopolitik durumlar ne kadar müsait bilemiyorum elbette.
Tabii.
Ama Bitcoin de bu tüm tartışmaların ortasında bir alternatif olarak öne çıkacaktır.
Şimdi herkes tabii Çin diyor. Ben onu sana fikrini merak ediyorum bu konuda. Sormak istiyorum. Yani şimdi Çin, ya Amerika'yı eleştiriyoruz. Amerikan Merkez Bankası Fed'i eleştiriyoruz. Söylediklerine ben katılıyorum ama bunun Alternatifi Çin midir? Doların alternatifi Yuan mıdır? Yani Çin Merkez Bankası mı çok şeffaf? Ya da Çin ülkesi mi dünyaya çok fazla veya herhangi, yani bu Avrupa Birliği Merkez Bankası da diyebiliriz burada. Onu da örnek verebiliriz. Rusya'ya da örnek verebiliriz. Yani bunlar mıdır doların alternatifi ki o çöküyor da hadi buna geçelim deniyor. Şaşırtıyor beni yani açıkçası.
Evet.
Hani burada yine o konuya geldik. Yani yine Bitcoin o öne çıkıyor ama kimse Bitcoin'i konuşmuyor diye hani bunu soruyorum.
Yani tüm devletlerden, evet.
Yuan mıdır bunun alternatifi sence yani?
Bence değildir. Tabii ki değildir. Çünkü Çin dediğimiz devlet eğer yuan doların yerini alacaksa dünya çok kötü bir yere gidiyor demektir. Açıkçası bunu söylemek lazım. Ama Bitcoin'e baktığımızda da tüm devletlerden bağımsız bir para birimi olarak ortada duruyor.
Tabii.
Yani belki de bugünler için Bitcoin hazırlandı. Yani biraz işin komplo teorisi tarafına kaçarsak bu günler öngörülerek oluşturuldu.
Evet. Evet.
Kim tarafından bilemiyoruz tabii ki. Satoshi Nakamoto. <laughs> Yani bence Bitcoin'in şu bankacılık kriziyle zaten gördük biraz da. Bitcoin'in artık son önümüzdeki 2-3 sene özellikle bence çok ciddi parlayacağı bir dönem olacak.
Evet. Hemen o zaman Twitter konusuna girelim. Yani o Çin konusunu konuş konuş bitmez çünkü ki geçtiğimiz haftalarda aslında bunlara çok değinmiştik. Takipçilerimiz onları gerçekten o programları izleyenler bu konuda bilgi sahibiler. Ama Twitter konusuna geçelim. Twitter neden Dogecoin logosunu kendi platformuna logo yaptı? Niye birkaç gün tuttu ve şimdi de biz bu programı kaydettiğimiz gün vazgeçti ondan. Onun günün gecesi, Perşembe gecesi vazgeçti. Ne oluyor yani bu manipülasyon değil de nedir bir manipülasyon diye sorayım ben sana.
Evet. Bu manipülasyon tabii bunun adını koymak lazım. Manipülasyon oluyor bu. Ve zaten o logonun kaldırılacağı da belliydi yani. Dogecoin logosu oraya eklendi ama hani çok böyle hani Twitter'ın diğer bütün renkleri tabii ki mavi kuşla aynı renkteydi. Yani onun kaldıracağı belliydi bir süre sonra. Şimdi bunu neden yaptı Elon Musk'ın? Bence bu işlem yani mutlaka bununla ilgili işlem açıyordur. Açmıyor demek son derece saflık olur bence. İşte Dogecoin'in logosunu eklerken de logosunu kaldırırken de çok ciddi fiyat hareketleri oldu. Logosunu eklediğinde %32 oranında bir fiyat yükselişi yaşadı Dogecoin. 0.10 dolara kadar çıktı. Ve yani birkaç gün o seviyelere yakın seyretti. Şimdi de işte en son 0.8 dolara kadar düştü.
Evet.
Bu logoyu kaldırdıktan sonra. Şimdi Elon Musk'la ilgili bir Dogecoin manipülasyonu yaptığına dair bir dava zaten var. Hatırlarsın o davada 234 milyar dolarlık bir tazminat talep ediliyordu Elon Musk'tan.
Evet.
Ve bu son yaşananlar da aslında bu davaya ek bir delil olacaktır bence. Tabii o davanın düşürülmesini istedi. Onunla ilgili henüz bir karar alınmadı diye biliyorum. Ama neticede burada bir manipülasyonun döndüğü ortada ve tabii artık biraz kabak tadı vermeye de başladı bu iş açıkçası.
Elon Musk'ın geçtiğimiz senelerde de bu hisseleriyle ilgili bazı açıklamaları vardı ve SEC'den o da ceza almıştı. Zannediyorum hisselerle ilgili tweet atması ve açıklama yapması yasaklanmıştı.
Şey demişti. Evet, o konu şöyle başladı. Bence şu anda Tesla hisselerinin fiyatları çok yüksek diye bir tweet atmıştı hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Onun ardından başladı o süreç.
Evet, yani oradan da bir yasağı var aslında, cezası var.
Evet. Tabii şimdi kripto para piyasası düzenlenmeyen bir alan olduğu için çok rahat at koşturabiliyorlar.
Çok daha hızlı. Tabii.
Ama ben şu tarafta da değilim kesinlikle. Regülasyonlar gelsin, bu işler son bulsun demiyorum. Çünkü regülasyonlar öyle yani çok da nasıl gelecek de nasıl gelecek buna bakmak lazım.
Tabii.
Eğer katı regülasyonlar gelirse çok kötü olur. Yani bence biraz da zaten görüyoruz burada bürokratların hem Türkiye'de hem yurt dışında nasıl regülasyonlar istediklerine dair. Hatta en son ABD Hazine Bakanlığı da DeFi ile ilgili çok ciddi açıklamalar yaptı.
Evet.
DeFi'ye karşı önlem alınmasına dair. Regülasyon sevdalısı değilim açıkçası. O yüzden yani bunu bu yıla kadar yapılamadı ama hani piyasanın bir şekilde kendi kendini regüle etmesi çok daha iyi olur ama bu çok da mümkün gözükmüyor. Yani burada biraz yani en iyi senaryo bizim için daha böyle ılımlı regülasyonların geliyor olması, sert regülasyonlardan ziyade. Bu işin çözümü yani biraz da bizde açıkçası. Çünkü gerçekten bu dolandırıcı projeler ortaya çıktı. Yine her yıl oluyor zaten. Her boğa koşusu döneminde çok ciddi paralar toplanıyor ve bunlar bir gecede yok olup gidiyor.
Evet.
Yani burada biraz yatırımcıların da sorumlu davranması gerekiyor açıkçası. Bu projelerden uzak durmaları sektörün uzun vadeli olarak yararına olur.
Mesela Uzak Doğu tarafının bu kadar Çin dışında artık kriptolara izin vermeye başlaması, işte Hong Kong ETF'ler kabul edildi, Bitcoin, Ethereum. Baktığında Güney Kore'de Web3, Metaverse konusunda çok ve Japonya'da çok ilginç gelişmeler oluyor olumlu anlamda. Bakıyorsun Singapur regülasyonları çok sert koyuyor ama yasaklamıyor. Yani gelin şu kurallara uyun, çok net kurallar, o zaman yatırımlarınızı yapabilirsiniz deniyor. Dubai ise öyle. Bu anlamda Türkiye keşke olsaydı, senelerdir biz söylüyoruz.
Evet.
Bu ülkeleri hiç konuşmazken bile Türkiye gelsin diyorduk hep.
Yani şu an
Yani çok o anlamda ben üzgünüm mesela. İçime oturdu o.
Dubai bir numaralı yer oldu yani.
Evet. Biz Dubai'nin çok önüne geçebilirdik yani.
Evet, kesinlikle geçebilirdik. Hem Avrupa'ya yakınız. Dubai bir numaralı bölge oldu artık kripto için.
Evet.
Yani ciddi bir fırsatı şu anda yani hala da kaçırmadık aslında yani hala da yapılabilir.
Tabii tam kaçırmadık. Şunu soracağım. Yani bu kadar dünyanın bir bölgesinde kripto paralara karşı olumlu bir bakış açısı varken Amerika'da işte CFTC'nin Binance'e davası, New York regülatörünün Paxos'a yasak getirmesi, Paxos'un bunu kabul etmesi, SEC'nin Coinbase ve Kraken'le yaşadıkları, şimdi işte bu Hazine Bakanlığı'nın söyledikleri Tornado Cash'in Amerika'da yasaklanması. Yani Bütün bu yasaklar acaba bu doların işte çöküyor mu dediğimiz konuyla da bağlantılı mı sence? Hani seviye düştükçe insan da bir sertleşir, hayata karşı daha sert adımlar atmak zorunda kalır. Hani böyle bir kapalı bir döngüye girersin.
Hı?
Battıkça daha çok batarsın diye bir laf vardır ya.
Evet.
Onunla bağlantılı diye mi düşünüyorsun? Bu sertlik bilerek mi yapılıyor acaba?
Yani şimdi şunu diyecektim ben, sen soruya girerken aklıma geldi. Bir defa Amerika'nın şu son dönemde yaptıklarına baktığımızda şöyle bir tablo var. Bitcoin bizim. Biz işte buradan piyasada paranın Bitcoin akmasını istiyoruz. Bunun için de ne gerekiyorsa yaparız ve işte SEC'nin, CFTC'nin son adımlarına baktığımızda bütün diğer varlıkları security olarak kabul etmeleri SEC'nin tabii ki.
Evet.
CFTC o kadar katı değil bu konuda. Bana bunu düşündürüyor açıkçası.
Evet.
Yani hani şu da olsa Bitcoin'e karşı da yani bazı politikacılar var ama politikacı sonuç olarak onlar ya onlar devlette herhangi bir yetki sahibi değiller ve tabii Bitcoin'e eğer Bitcoin'e karşı da böyle hem Amerika'da devlet kurumları çok sert olsalardı yani bunun battıkça batmak olduğunu düşünebilirdim ben de.
Tabii.
Ama şimdi sanki Bitcoin'i önünü açıyorlar gibi. Bitcoin dışındaki tüm kripto varlıkları, kripto paraları security olarak tanımlayarak aslında bunu SEC yapıyor.
Evet.
Bitcoin'in önünü açıyorlar ve para oraya aksın istiyorlar gibi. Yani ben dediğim gibi yani hani eğer Bitcoin'e de diğer kripto paralara olduğu gibi sert adımlar, açıklamalar görürsek bunun battıkça batmak olduğunu söyleyebilirdim.
Yani CFTC mesela burada hani sen dedin ya SEC öyle bakıyor, CFTC bakmıyor. CFTC'nin de sürekli bir karar değiştirmesi söz konusu. Son olarak onu soracağım. Ya orada bir tutarsızlık yok mu? Acaba o Amerikan kurumları da mı kararsız? Yani CFTC Ethereum'a işte yatırım sözleşmesi dedi. Sonra vazgeçti. En son emtiaya döndü mesela. Bitcoin'de mesela hiçbir soru işareti yok. Herkes emtia diyor. Ama Ethereum konusu değişiyor. Ya acaba bu kurumlar da mı kararsız? Yoksa hani belli bir yolda ilerlemek adına kesin bir yolda mı ilerliyorlar? Öyle sorayım yani.
Yani sonuçta ben hukukçu değilim ve sonuç olarak Amerika'nın yasalarına çok hakim değilim ama bu bir test var.
Evet. Tabii tabii.
Onların bir şeyin security olarak Howey test aynen kabul edip edilmeyeceğine dair.
Howey test. Evet.
Şimdi yani baktığımızda Ethereum piyasaya sürüldüğünde yani bunu açık konuşmak lazım. Bildiğin ICO yaptı, fon topladı.
Evet.
Yani fon topladı, token sattı ve ciddi de bir miktar sattılar.
Tabii.
Ve sonuç olarak yine şu anda Ether fiyatı da baktığımızda Vitalik Buterin'in çabalarına bağlı yani aslında.
Tabii.
Sonuç olarak Vitalik Buterin'in bugün herhangi bir ne bileyim işte diyelim ki Ethereum'u kötüledi artık işte olmadı, şöyle oldu, böyle oldu diye açıklama yaptı adam.
Evet tabii.
Yani bu noktadan sonra <laughs> yerle bir olur Ethereum fiyatı, Ether fiyatı.
Darmadağın olur. Tabii.
Yani o yüzden hani o konu gerçekten yani biz bir gazeteci olarak da baktığımızda, bir kullanıcı, trader olarak da baktığımızda Ethereum'un durduğu bölge gerçekten gri bir bölge yani. Her ikisi de olabilir.
Tabii. Doğru.
Çok tartışmalı. Zaten bütün tartışma buradan çıkıyor. Artık buna muhtemelen ne olacağına SEC karar verecek gibi.
Doğru. Tabii. Yani o SEC'nin Ripple davasında da bir Ethereum'a işte yatırım sözleşmesi demişler. Bir yerde o William Hinman belgelerinde vardı. İşte içerideki yazışmalarda başka şey söyleniyor. Orada gerçekten dediğin gibi bir siyah beyaz durumu yok. Göreceğiz. Yani oradaki ona karar verecek olan tarafın da dürüstlüğüne artık ne kadar inanacağız. Bunların hepsini göreceğiz ama Bitcoin bu anlamda herhalde sorgusuz sualsiz çok net bir varlık olarak ön plana çıkıyor diyebiliriz. Çok teşekkürler değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Bir kripto manşet programını daha sonlandırdık. Tabii başında da programı söylediğim gibi çok fazla konu var. Çok fazla detaylı konuşulacak olay var ama hepsini bir programa sığdırmamızın imkanı yok. Ama detaylarını tabii ki Uzmancoin sitesinden bulabilirsiniz. Biz YouTube kanalımızda canlı yayınlarla, özel programlarla, özel dosyalarla ve röportajlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bybit borsasının katkılarıyla her hafta sizler için hazırlayıp sunduğumuz Kripto Manşet programını bu hafta da bitiriyoruz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle.